Herkese selam, Roblox'a devam canlarım ciğerlerim. Ne yapıyoruz? Bakın, bakın neredeyim? Neredeyim ben? Tabii ki Goal Kick Simulator. Goal Kick Simulator'dayız arkadaşlar. Serbest vuruş simülatörü. Ee, bir önceki bölümde demiştim ki sonuna kadar gideceğiz bu işin. Bu işin sonuna kadar gideceğiz dedim. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı canlarım ciğerlerim? Yok, kanalımıza abone olun ya. Ne var yani? Olun. Dayınızın emeklerini boşa çıkartmayın. Hadi bakalım oyuna geçiyoruz canlarım ciğerlerim. Evet canlarım ciğerlerim, şu, canlarım ciğerlerim. Arkadaşlar, canlarım benim, arkadaşlarım. Arkadaşlar e, geçen e, videoda buradaydık. Rebirth Area. Rebirth Area aslında çok önemli bir yermiş. bir milyar trilyon ta tane böyle bir milyar mı artık bir trilyon mu bir katrilyon mu paramız var. Para biriktirdik arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. E, şuradan şöyle gidelim. Bakın birinci bölümü geçtik. Şuna da dayanamıyorum. Şunu görünce hemen yapıştırıveriyorum arkadaşlar. Evet. Birinci bölümü geçtik. İkinci bölümü açtık. Hop hop. Üçüncü bölümü açtık. Tabii ki dördüncü bölümü açtık. City, City'yi açtık canlarım benim. Arkadaşlarım, canlarım, canlarım, ciğerlerim, dayılarının bir tanesi. Evet. Ee, burayın, burası ne? Beach. Beach bölümünü açtık. Ee, burası Space, Space bölümünü açtık. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Ve en son buraya kadar geldim. Mars bölümünü açtım. Aşağı düşersem ta en baştan başlıyorum. Şuradan Mars'a kadar geldim. Merhaba. Abla ne yapıyorsun? Buradan vurunca oluyor mu? Ben de buradan vurabiliyorum ama bak şimdi bak. Yapıştırdım. Görüyor musun? Mars'tan gol atıyorum. Atamadık lo. Lan niye atamadık lo? Şuradan vurayım lan. Lan Mars'tan gol atabiliyordum ben lan. Ne oldu lan? Allah Allah. Lan ben bak çok ayıp. Çok ayıp. Ben atabiliyordum buradan. Ha? Evet arkadaşlar, Mars'tan gol atıyoruz. Ee, daha henüz buralardan gol atamıyorum. Ee, buralardan gol atamıyorum canlarım ciğerlerim. Size çok güzel bir e, şey söyleyeceğim. E, oyunda ben de buldum. Aha attım lan. Aha, vallahi atıyordum ha. E, buralardan çok fazla gol girmiyor. E, çünkü daha e, bu topu güçlendirmem gerekiyor. Size bir şeyler söyleyeceğim canlarım benim. Bakın şimdi. Öncelikle şunu vurayım. Buradan e, bu iki x power olduğu için buradan her türlü gol oluyor. Şunu aldık. Evet. Şimdi ama şu parayı sıfırlayacağız biraz sonra. Canlarım ciğerlerim. Şimdi bak, burayı alsam bile buraya param var. Burayı alsam bile var ya. Şimdi buraya buradan vurabilmem için o kadar çok geliştirmem gerekiyor ki size anlatamam. Yani o topun gücünü e, çok fazla arttırmam gerekiyor. Şimdi bakın buradan vurdum. Ne oldu şimdi? E, gol girmedi. Ne oldu şimdi? Gol girmedi. <laughs> e, bir şey göstereceğim size. Şuradan vurmam lazım. Öncelikle bir gol girsin ki göstereyim size canlarım benim. Evet. Şimdi golü de atamayız ha. Bak şimdi bak. Bak bir şey göstereceğiz ya, o gol olmaz. O gol gelmez yani bak.
Oğlum Hayati iyi vur lan. Evet. E, ne kadar pu- puan veriyor bize? E, gördüğünüz gibi bir nokta yedi yüz doksan üç hit diyor ya. üç hit değil. Orada aslında one hit olacak. One hit. E, tek vuruş. Ben üç kere vurmuyorum ama niye öyle gösteriyor ben de bilmiyorum. Evet canlarım benim. Şimdi e, geldi vurduk golümüzü attık. Gördüğünüz gibi altı milyon altı milyon tane şey veriyor. Coin veriyor size. Şimdi bu altı milyonu yüzde kırk daha fazla yapmak için ne yapmamız gerekiyor? E, böylelikle daha iyi coin kasabiliyorsunuz. E, buradan hemen e, ana bölüme doğru e, gidiyoruz. Yani keşke teleport olsaydık ama yapacak bir şey yok. Evet, e, şimdi şurada bakın biliyorsunuz, şunu biliyorsunuz. Double coins. Şu double coins'i ya e, şeyle alacaksınız, nedir onun adı, Robux'la alacaksınız ya da benim gibi fakirseniz bu şekilde oynayacaksınız. Başka çareniz yok. Kesinlikle hiçbir yerden Robux almadım. Robux almadan ilerliyorum. Ee, sabahtan beri canım çıktı. Sabahtan beri bunları biriktireceğim diye canım çıktı. Kaç saattir bilgisayar başında oynuyorum. Buradan rebirth yapacağız şimdi arkadaşlar. Diyor ki by rebirthing you lose the following diyor. Coins diyor resetlenecek diyor. Bütün şu açtığım yer var ya, Mars falan filan, hepsi sıfırlanacak. Tekrar açmak zorunda kalacağım. Ama daha fazla para vereceği için bak diyor ki yüzde kırk, yüzde yüz kırk daha fazla para vereceğim ben sana diyor. E, mecburen yapacağız bunu. Kick power, power'ım sıfırlanacak. İşte şu accuracy neyse o sıfırlanacak. Speed'im sıfırlanacak. Hepsi sıfırlanacak ama bana iki tane coins, iki tane de X P katlama şeyi verecek. Ee, biz çünkü e, şey olarak oynayam, Roblox'ta oynayamadığımız için, onları alamadığımız için, daha biz e, çok küçük bir YouTuber olduğumuz için para kazanamıyoruz. Para kazanamadığımız için Roblox'a para çok fazla yatıramıyoruz canlarım benim. Evet, şimdi çok bıdı bıdıyı kesiyorum ve bunu alıyorum. Şimdi bunu aldığım andan itibaren sıfır olacak her şey. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bak artık koşuşa bak bak. Dayınız gitti. Gitti koşma gitti ya. Hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi buradan topa vuruyoruz, ne oluyor bak. Anam golün girişine bak. Ama verdiği paraya bak bak. Bak yirmi altı bin para veriyor bak. Bak görüyor musun bak. Nasıl yüz bin para oldu. Yet-, tek vuruşta yetmiş dört bin veriyor. Tek vuruşta bak yüz elli iki bin oldu. iki yüz altmış bin oldu. E, mecburen sıfırlamamız gerekiyor ki e, buradan yakından böyle e, hızlı hızlı bir şekilde kasmak için canlarım ciğerlerim benim. Şimdi bakın. Hop, şimdi buradan geleceğiz yine tekrar mecburen. Ben ilk başta hızı yükseltiyorum çünkü e, karınca gibi yürüdüğümüz için olmuyor yani. Şimdi heh, hızlandık şimdi. Şimdi hızlandığımız için buradan tekrar vuracağız. Hadi bakayım. Paramızı biriktirip sonra gücümüzü çoğaltacağız canlarım benim. Sonra ne olacak biliyor musunuz? İki kat e, puan kazanmaya basacağız. Ama ben bu iki kat puan kazanmayı tabii ki videoda yapmayacağım. Çünkü yirmi dakika boyunca devam etmem gerekiyor ki e, daha fazla level açabileyim. Şuradan şöyle hemen devam devam hop devam devam.
Şimdi geleceğiz buradan topun gücünü arttırıyoruz. Max'a aldık. Bunu da max yaptık. Alabildiğimiz kadar aldık. Şimdi bakın buradan vuruşa bak şimdi bak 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 bak. Verdiği paraya bak bak. İlk levelden verdiği paraya bak bak. Hop. bir milyon. bir milyon para topladık. Bir bir milyon daha iki milyon. Gördüğünüz gibi canlarım benim, eğer e, siz de normal kasıyorsanız bu şekilde kasmanız gerekiyor. Yoksa var ya abo. Sonra bir şey daha göstereceğim size. Şimdi burayı da açtıktan sonra şurayı bir öncelikle alalım, açalım. Burayı açtık. Şimdi ben bunu bunu çözemedim. Bakın benim bu topla, ben en büyük bu topla gelişiyorum. Ben anlamadım. Şuraya enchant dediğim zaman şu an benim topum prestijde, prestij üçte. Ama basıyorum bazen e, prestij üçten düşüyor. Onun için korkuyorum, artık burayı ellemiyorum. Bura, burayı hiç ellemiyorum. Mesela şu şuna geldim mesela, şu neymiş? Epic diyor, şuna bak. Şu, bunu güncelleştirebilir. Şu mevcut olduğu konumdan düşürebilir. Bak diyor ki o sharpness üç oldu. Bak bunu bunu geliştirdi mesela. Bunu sharpness üç yaptı. Evet, e, şuradan gidebiliriz. Bakın şimdi bak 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 yüz kırk. yüz kırk bin. Bunu hemen e, şuradan vurabiliyor muyuz? Evet, buradan vurabiliyoruz. Aldığımız puan nedir? Hemen X P'mize bakalım. iki milyon. Bir de şunu çalıştırdığımızı düşünün. Cigerlerim nerede? Şunu çalıştırdığımı düşünün. E, iki milyonsa ne yapacak? Çarpı iki yapacak. Burada ne oldu? Bakalım şimdi şuradan söyleyeyim size. iki milyonsa dört milyon verecek size. dört milyon, dört, dört milyon. Sen ne yaptın bu kadar parayı diyeceksin sonra. Sen bu kadar parayı ne yaptın diyeceksin. Hayati diyeceksin. Şimdi bakın daha hemen buraya gelmeden on, on üç milyon kasıyorum. Gördüğünüz gibi canlarım benim. Yani e, bu şekilde kasarsanız eğer siz de e, daha hızlı geliştirebilirsiniz toplarınızı falanlarınızı filonlarınızı işte. E, şurada bir tek e, şey çıkartma taktiği de e, bulamadım. Şunlar çıkartma var ya işte, e, top çıkartma. E, toplarınız ne kadar çok e, gelişmiş olursa o kadar fazla daha fazla para veriyor. Evet, şimdi geldik. Buradan hemen e, topumuzu geliştirelim. Nerede? Teleport olalım buraya. Şimdi max'a getirdik. Hop vurduk, hop vurduk. Evet. Şimdi en üst seviyeye gidelim bakayım. Lan Allah, elim yanlış tuşa değdi ya lan lan buradan kalenin arkasından gol mü atılır lan ulan hayat lan. Evet, şimdi Desert'a uçalım. Bunu ne kadar alabiliyoruz? üç yüz elli bini alabiliyoruz. Ha, bu içinden geçeriz şimdi. Tek vuruşta üç yüz elli bini zaten topluyoruz. Bak şimdi bak. Hop, yapıştır oğlum Hayati. Yapıştır. Ne oldu? üç milyon oldu. Bak burayı da açtık. Sonra buraya geldik. Buradan anca vururuz gibime geliyor. Bakalım. Yok yok, iyi, sağlam sağlam. yedi milyon. Şuradan vurduk mu on milyon. Açtık orayı. Orayı açtık on milyon. Hop. Evet, on bir milyon paramız oldu. Buradan hemen burayı da açabiliriz şimdi.
Ama e, şey e, yapabilir miyiz? Buradan herhalde gitmez. Topumuz oraya kadar yetişmez. Şuradan vuralım bakayım. Selamun aleyküm abi. Sen de lastiğe mi vuruyorsun? Kusura bakma abi. Biraz rahatsızlık verdik ama. E, iki topa da ben vurabilir miyim buradan? Kral. Kral ne yapıyorsun kral? Uuu, burada gol oldu. Evet. Ne kadar para biriktiriyoruz mesela buradan? Buradan e, dört milyon biriktiriyoruz. dört milyon altı yüz. iki ile çarp abi sekiz milyon dokuz milyon. Yani buradan dokuz milyon para alırız. Bak dokuz milyon. Buradan dokuz milyon para alırız canlarım ciğerlerim. Evet. E, bu şekilde e, sabahtan beri oynayarak oyunu birazcık çözmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi yirmi beş milyonumuz oldu. Şu yüz milyona gitmek için şuradan beş altı kere daha vursak yüz milyona vuracağız yani. Yani çift join olsaydı e, yüz milyonu çok çabuk vururduk. Evet. Dede ne yapıyorsun ya? Dede misin sen ya? Dede misin nesin lan? Sen neye vuruyorsun dede? Vur bakayım. Ho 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 hi hi hi. Sırtında da ayıcık var arkadaş. Evet, e, şeylerimizi sıfırladığımıza üzülmüyoruz. E, bir milyon tane gitti ama herhalde bir sonraki videoda en son e, levele kadar e, geçmiş olurum. E, yeni güncelleme gelmez ise. E, yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bak ne diyorduk? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dayınıza destek olun. Dayınız Robux'suz Mobux'suz oyunlar nasıl geliştirilir öğrenmeye çalışıyor. Sabahtan beri canı çıktı. Yapıştır oğlum hayat. Yapıştır. Şimdi on milyon. on milyonu bulalım. Orayı da açalım. Şuradan hop. yüz milyonmuş la ora. on milyon buraydı. yüz milyon da orası. Ee, tüm paraları karıştırdık. Tüm paraları karıştırdık şu an. Evet canlarım benim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öncelikle bir saniye şunu da geliştireyim. Şunu da max yapayım. Bunu da max yapayım. Bunu da max yapayım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Haydi bay bay.